Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Piyasa tekrardan ketçap halini almış. Ortalık kıpkırmızı, ne olduğunu bilmiyoruz diye bir sürü mesaj atanlar var. İşte hocam durum ne? Hocam ne zaman düzelir bu piyasa? Hocam 100 bin lira yatırdım, 50 bin lira oldu vesaire gibi soruların tüm cevabını bu videoda vermeye çalışacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar, halving kısa bir süre kaldı. Yaklaşık bundan bir 6 gün kaldı. Halving diye diye insanları mahvettiler. Büyük bir düşüş yaşattılar. Piyasadaki bu büyük bir düşüş aslında birçok kişi için alım fırsatıydı. Tecrübeli, sakin, stratejik ve panik yapmadan giden insanlar için çok güzel bir alım fırsatıydı. Tabii bunu değerlendirebilen insanlar için, yani değerlendiremeyenler ortada kaldı. Yüksekten mal alanların hepsi şu an çok üzgün. Bazıları panik yapıp kasasını sattı. Bazılarının zararına satış yaptı. Neyse, hiçbir tanesinden es geçmeyelim. Şimdi arkadaşlar bundan bir önceki videoda bakın, hatta Telegram kanalında da ben sizlere dedim ki sabah sizlere 64 bin dolar hedefinden bahsettim. 10 defa da yazmaya gerek yok diye bir yazı yazdım. Şu anlık fiyat 65 bin dolara kadar bir fitil ucunu attı. Bakın burada da bir analiz paylaşmıştım. Dedim ki Bitcoin dom yüzünden altlar perişan halde. Anlık benim nezdimde 65 bir de 60 bölgeleri Bitcoin dominans için altların tekrardan toparlanabileceği seviyeler. Bitcoin bakın BTC uzun vade ve orta vade için dedim ki 72 bin dolar direnci var. Şayet biz orayı kırmadığımız sürece 64 bin ve 60 bin dolar seviyeleri tekrardan konuşulabilecektir. Arkadaşlar Bitcoin'deki düşüş gayet normal bir düşüş. Çünkü hani halving'e kısa bir süre kaldı. Uzun vade alımlar yapmak isteyen arkadaşlar için bir fırsat doğdu. Ekleme yapmak isteyen arkadaşlar için büyük bir ekleme fırsatı doğdu. Bence böyle düşüşler orta vadede hiç kimseyi panik ve strese koymasın. Çünkü aldığınız altcoin'lere güveniyorsanız bakın benim bile 1000 dolarlık sepetim şu an dün bakın dün 32 bin dolardı. Bugün 29 bin dolar. Ha, bende de bir 3 bin 4 bin dolar düşmüş. Ha, ben panik yapmıyorum. Siz de yapmayın. Stres yapmıyorum. Siz de yapmayın. Ben aniden satış yapmıyorum. Siz de yapmayın. Piyasa bence hala yürüyecek. Her düşüşün bir yükselişi vardır. Her yükselişin de bir düşüşü vardır. Çünkü bu piyasa böyledir. Bitcoin aşırı şişmişti piyasa nezdinde. Altcoin'lerin tekrardan böyle bir düzeltmesi lazımdı. Demek ki o düzeltme günüydü. Bugünmüş. Hala düzeltme yapılabilir mi? Hala yapılabilir hani. O düzeltme bitti mi? Hala bitmedi. Çünkü daha bizim trend yapılarına oturan yerlerimiz olmadı. Ondan dolayı hala da düzeltme gelebilir. Yani öyle hemen işte hocam tüm elimdeki para bitti ve hatta ne yapacağım hocam yazanlar var. Marjin tarafta ben sizlere dedim. Yüksek kaldıraç açmayın. Yüksek kaldıraç giderseniz mahvolursunuz. Düşük kaldıraç, düşük işlem marjı ile giderseniz her zaman kafanız daha rahat olur diye üstüne basa basa söyledim.
Arkadaşlar inanın ki çok şey söylemek istiyorum ama ne desem yani şu an boştur. Çünkü şu an büyük bir psikolojiyle savaştığınız için ne desem pek fazla bir etki edeceğini düşünmüyorum. Çünkü ondan dolayı ama elimden geldiğince tecrübelerimi aktarmaya çalışıyorum. Dostlar morallerinizi bozmayın. Akşam onun için Telegram kanalında bir çekiliş yapalım. Profildeki linkten Telegram kanalını takip eden arkadaşlar için akşam aramızdan 1000 kişiye, bir kişiye benden bir 500 dolar olsun. En azından bu çekilişte herkese bir umut olur diye düşünüyorum. Yorumlar kısmına yazmak istediklerinizi yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizimdir. Esen kalın. Piba, Pepe, Shiba işte bu gibi coinleri de hiç kafanıza takmayın. İnan ki piyasa düzelecek. Korkmayın arkadaşlar. Korkmayın, merak